Şu an dururken bir şey fark ettim. Yıllar sonra çocuklarımıza shorts videosu izlememelerini ve yirmi otuz dakikalık videolar izlemelerini baskılayan ebeveynler olabiliriz. Hani bizim çocukluğumuzda şey vardı ya mesela. E, kitap okuyun, video izlemeyin. Bunun yerine çocuklara artık shorts videosu izlemeyin, normal video izleyin. Belki de oğlum, belki de o yıllara kadar shorts videosundan da daha odak süresi gerektiren bir şeyler çıkacak mesela. Odak süresinin düşeceği şeyler çıkacak yani. Belki onları izleteceğiz çocuklarıma. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum mesela. Bu videoyu niye çektiğimi de bilmiyorum aslında. Sadece üç dakikalık videolarla böyle kısa kısa e, daha fazla izleyiciye ulaşabileceğimi fark ettim. Çünkü niye olmasın hani, hepiniz odak süresi düşük insanlarsınız benim gibi. Benim de odak sürem çok düşük bu aralar. Ve bu düşük odak süremizi böyle kısa videolar izleyerek aslında tatmin ediyoruz. Bana öyle geliyor ki modern zamanın hastalıklarından birinin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olmasının da sebeplerinden biri bu aslında. Hani dikkat eksikliğini kamçılayan o kadar şey var ki internette. Neden mesela neden mesela shorts video kaydırıyoruz lan? Sabaha kadar böyle kaydır kaydır dur, kaydır kaydır dur. Niye yapıyoruz bunu kendimize? Niye odak süremizi anasını sat... <laughs> Çok da küfür etmeyelim, gerek yok. Oğlum dilim sansürleniyor lan benim, küfredemiyorum. Bak iyi bir insan olmaya başladım. Mesela videonun başından beri şöyle şunu yaptığımı fark ettiniz mi? Fark ettiniz tabii ki. Niye fark etmeyesiniz ki? Siz odak süresi düşük insanlar değilsiniz. Siz Mücahit Kanmaz kanalının izleyicilerisiniz. Bu arada saatime yeni kordon aldım. Nasıl olmuş? Saatime değil, bilekliğimi. Bu da iyi çalışıyor da. Biraz bilmiyorum, küçük geliyor. Daha büyüğüne geçebilirim bunu yakın zamanda. Ee, neyse bu kadar ya. Böyle boş boş bir video atmak istedim. İyi lan bunlar. Ben bunları da sık sık çekip atayım aslında. Güzel gelir. Belki birleştirir atarım, bilmiyorum. Neyse. Görüşürüz. Ben bugünlük iki dakika yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş saniye işte öyle bir şeyler konuşabilecek moddayım. Fazla konuşamıyorum bu aralar. Sessizlikte de ses vardır ya, bir şey olmaz. Kolay gelsin.